Saat altı otuz altı. Ben kalktım. Bir dakika ışığı açayım ben. Günaydın. Ben şimdi kalktım, yatak dağınık. Şimdi okulun ilk günü, dokuzuncu sınıf lisenin ilk günü. Çok heyecanlıyım. Şimdi üstümü giyineceğim. Formam burada. Çok yorgunum, saat altı otuz beş. Benim yolum çünkü uzun, o yüzden erken kalktım. Şimdi ben bir giyinip geliyorum. Bugün hava tam benim sevdiğim gibi. Yağmurlu. Ama okul var. Gülemiyorum çünkü sabah şu an altı kırk altı. O yüzden gülemiyorum. Çok yorgunum. Mina'ya bakmaya gelmiştim. Mina uyanmış. Uh-oh. Tamam. Good morning. Ne yaptın?
Saçımı tarayacağım ama tarak nerede?
Okulun ilk günü. Mina'nın her zamanki hali.
Tarak önemli var mı? Sende mi?
Ben de.
Nerede?
Masanın üstünde.
Burada niye taradığını hiç bilmiyorum.
Çitişmiş. Okulun ilk günü bugün, heyecanlı mısın? Yeni arkadaşlar. Arkadaşlar Mina okul değiştirdi. O yüzden
Tarak bükülüyordu.
yepyeni bir okula gidecek benim gibi.
Ablam da yeni okul, ben de yeni okul. Aynı garip.
Formanı giyeceksin, geleceksin şimdi. Üstüne atayım, giyin. Hazır mısın?
Merhaba. Arkadaşlar bakın şuraya çantamı koydum.
Çantasına bakın yeni. Çok güzel. Sen çantayla mı gideceksin?
Annem diğer malzemeleri de alacak.
Canınız çektiyse pardon ama bir şey aldım. Ee, ham ham. Hmm, hava aydınlanıyor sonunda. Benim de çenem açılmaya başladı. Hadi biz çıkıyoruz. Biz erken çıkıyoruz. Çok korkuyorum ya.
Göster bakayım. Çok parlıyor.
Okulu göstereyim mi?
Şunu çekeyim ben ya.
Selam. Şimdi ben okulun içindeyim. Telefona izin veriliyormuş. O yüzden şanslıyız. Tamam, burada kimse yok. Çok yansıyor. Bir geliyor. Neyse. Evde görüşürüz. Artık resmen liseli olduk. Resmen. Sınıf arkadaşlarım falan full dershaneden. Hepsini tanıyorum Allah'tan. Öptüm, görüşürüz. Arkadaşlar şu an saat dördü on geçiyor ve ben eve gelmek üzereyim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz, daha doğrusu bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve anında haberdar olmak için abone ol tuşuna basmayı ve zil tuşuna basmayı sakın sakın unutmayın.
Çok çok öpüyoruz. Sizleri çok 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 seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.